Sarı, yellow bebek gözlü oynuyoruz işte. Bebeğimiz şu an şeyde. Neredeyse öyle. Buradan doktor alalım. Doktor hanım, siz bunu verdiniz ya. Bu neden açılmıyor? Doktor hanım. Şeyde deniyor. Hadi sen burada bekle beni, tamam mı? Ben bebeği arayacağım. Burada mı? Yok ya burada. Ne? Burada resim yapıyorsun bunu. Gel şuraya, gel, gel. Seni güzelce bir döveceğim. Sen göreceksin bak. Gel şuraya. Güzelce koyalım seni yerine. Eti alalım. Eti neden alamıyorum ya? Ya. Ya bu şey. Dur, ağacın sesi. Dur. Dur. Doktor nerede? Bebeğim. Sen mi aldın onu götür? Hayır. Ağzını pırt. Doktor. Doktor. Burada da yok. Ben kurabiye yaptım ya, onları yiyorsun. Hı? Bebek yapmış bunu. Bebek yapmış bunu be. Hem yürürmüş hem de ağlarmış, senden saklanır. Ona bak ya. Lan. İki tane doktorun işi ne burada? Yoktu bunlar. Ay dur, uzun sürecek galiba. Ben şimdi bir süslesem. Hemen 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 hemen.
Ay ben bu süsleri sevmem. Bak böyle süslüyor. Ama böyle bir süs sevmem. Neden çıkalım ya? Bak doktor. Ben size gelmedim. Bak kırdım be. Kuzu yıldızı ol. İyi tamam. Seni bekliyorum. Ne beklesi ya? Ben sevmem doktoru. Hep kötü bir şeyler yapıyorlar. Ne be? Korktum be. Ne? <gasps> Ben buradan çıkacağım be. Hayır, yıldız nerede? Ha. Yıldız gitti ya sandım. Dur. Şunu sokamıyorum mu be? Sokalım. Ha, doktorlar ne oldu? Sizi mi çarptı? Ha? Bak, bak arkadaş. Bak ben gidince o bebek gelecek. Hani bak sesin geldi. Yine sesin geliyordu. Nasıl yedi? Hı? Arkama bakıyorum be. Çok salaksın be. Yok yok sen salaksın. Bak sinirimi bozma. Ağlama ağlama. Gülüyorum be. Ağlama. Tamam. Ağlama. Ya bak sizden bıktım ya. Böyle doktorlar olunca ben bıktım oluyorum. Ben bıktım.
İlla bebek istiyor ya benim şapkamı ya. Bu benim şapkam. Bu benim şapkamı istiyor. Al. Sen olur mu ki ya? Vallahi olur bence. Bilmiyorum. Ona göre mi ki? Ödüm patladı ya. Lan doktorun işi ne burada? Tövbe tövbe ya. Çöp atalım eti bari. Ya, zaten bu kadar mı yedin? Kemiklere de yersin keşke. Ya. Hı. Eti ben çok severim. Ne? Hey! Bu neydi ya? Ya. Seni nasıl kurtaracağım bebeğim? Seni nasıl kurtaracağım? Allah. Allah ber. Doktor. Bunu iyileştir. Kutudan çıkart. Çabuk doktor. Çabuk bu kutudan çıkart bebeği. Hayır mı? Evet. Hadi. Hayır. Neden? Bebeğin resmi göstereceğim lazım. Hangi resmin ya? Al. Hayır, o değil. Hı.
Bu mu? Hı? Elimi geldi. Ne yapacağım bunu? Doktor? Doktor da gitti. Ha, galiba dans edelim. Lay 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 lay. O neydi? Lan sen işin ne burada? Bebekçim ne yapıyorsun? Şunu tekrar içine sokalım bence. Sen beni çok fazla korkutmaya başladın. Senin içine koyarım bir tatlı. Aman ya şu kutu ne sikeyim ya. Otur. Otur.